Toplum kuruluşun temsilcileri ve değerli emniyet mensupları. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Basın açıklaması yapıldığı kadar tabii ki ülkede bak, dikkat ettiğimizde hep şu olurdu. Basın daha fazla ilgisi olurdu ama bugün bakıyoruz karşımızda iki tane emniyet mensubunun kamerası, bir tane basın mensubunun kamerası. Demek ki Türkiye'nin gündeminde şu anda emniyet basın görevini mi yapıyor, yoksa acaba birimiz bir bilgiyi kaçırırsak diğeri emniyet subobu açısından birini check-up yapma adına mı karşılıklı bu kayıtları alıyorlar? Tabii görevlerini yapıyorlar, başarılar diliyoruz. Keşke aynı hassasiyeti A K P'nin veya M H P'nin yaptığı basın toplantılarında da gösterirlerse hiç olmasa anayasanın onuncu maddesindeki eşitlik uygul-, e, maddesini ve kamu memurlarının altı yüz elli yediye sayılı devlet memurları kanunun tarafsızlık ilkesine göre hareket ederlerse hem güzide kurumumuz olan emniyet e, e, o gereken olan saygınlığını, itibarını kaybetmemiş olur.